Bu ne be? Sessizlikten bıktım. İçinizde, kurdunuz mu öldü sesiniz çıkmıyor.
Napalım be kadın? Halay mı çekelim?
Sana halay çek diyen mi var? Konuşsan yeterli.
Sesimi özledin demek.
Napayım senin kart sesini?
Al işte. Seninle kim konuşmak ister?
Konuşma zaten.
Hey, millet, taze çay var. Kim ister?
Ben bir bardak alırım kara gelinim.
Peki anacığım, hemen getiriyorum. Başka isteyen var mı?
Ben de bir bardak istiyorum anne.
Getiriyorum hemen oğlum.
Nazan, Ceren nerede?
Yukarıda, odasında anneciğim.
Ne yapıyor yukarıda yalnız başına?
Derslerine çalışıyor anne.
O zaman bırak çalışsın. Hadi çayları getir sen de.
Getiriyorum anacığım.
Olamaz. Elektrikler gitti.
Hayır.
Ne oluyor babaya? Alt tarafı elektrikler gitti. Bunda bu kadar bağıracak ne var anlamadım.
Ya gece boyu elektrikler gelmezse? O zaman ne yapacağım ben?
Herkes gibi uyuyacaksın. Başka ne yapacaksın ki?
Anlamıyorsunuz. Benim karanlığa karşı fobim var.
Fobin mi var? Ben ilk defadır senden böyle bir şey duyuyorum.
Fobim olduğunu kimseye söylemedim de o yüzden.
Peki, geçen karanlıkta evde hırsızlık yaparken fobin yok muydu?
Mecburdum o zaman işte. İnşallah ışıklar çabucacık yanar.
Elektrikler gittiği için çayda koyamadım. Kaldık çaysız.
Bir şeyi de vaktinde yapsam bunlar olmayacak. Beceriksizsin işte kara gelin.
Baba, herkes uyudu. Hadi biz de uyuyalım artık.
Olmaz. Elektrikler gelsin sonra.
Baba, elektrikler belki de yarın gelecek. Yarına kadar burada mı oturacağız?
Deme öyle. Allah korusun. Gelir inşallah.
Allah'ım ne kadar da saçma sapan bir ailem var.
Ay, tuvaletim de geldi. Elektrikler gelse de gitsem.
Elektrikler de gitmeye zaman buldu.
Oley. Şükürler olsun. Elektrikler geldi.
Şükürler olsun. Hadi baba, iyi geceler.
Dur. Nereye gittiğini sanıyorsun? Ben tuvalete bir girip çıkayım, sonra yatarız. Beni burada bekle.
Çabuk ol baba.
O. Rahatladım resmen.
I ı ı ı. Görürsün şimdi sen Hayri. I ı ı ı.
Hı, aman tanrım. Elektrikler yine gitti. Ne yapacağım ben? Kemal. Kemal. Öldü mü bu ya? Ne yapacağım şimdi ben ya? Burası da amma korkunç gözüküyor.
I ı ı ı. O olsun sana Hayri. Şimdi gidip sıcacık yatağımda rahat rahat uyuyabilirim.
Dede.
Ne? Ne oluyor?
Dede korkma benim.
Oh, şükürler olsun.
Dede sen dün gece burada mı uyudun?
Elektrikler tekrar gidince korkumdan yerimden kalkamadım. Evet, burada uyudum.
Bu böyle olmaz.
Bence de, elektrik tesisatını aramalıyız.
Senin bu büyük fobini aradan kaldırmalıyız.
Ama böyle bir şey imkansız Emre. Ben birkaç kere denedim, başaramadım.
İmkansız diye bir şey yoktur dede. Hadi kalk da bu fobini nasıl yenebiliriz onu düşünelim.
Kalkamıyorum ki. Akşamdan beri nasıl oturduysam yapışmışım. Yardım et de kalkayım. Ne oldu Emre? Bir şey bulabildin mi?
Aslında evet, bir şey buldum.
Ne buldun? Söyle de bilelim.
Korkularını yenmek için korkunla yüzleşmelisin.
Ne saçmalıyorsun Emre sen? Karanlık benim en büyük fobim. Onunla nasıl yüzleşeceğim?
Dede, fobinden kurtulmak istiyor musun?
Elbette kurtulmak istiyorum.
O zaman korkunla yüzleşmelisin.
Nasıl yapacağım peki?
Ben nasıl yapacağını biliyorum. Ama biraz sabretmemiz gerekecek.
Ne kadar sabredeceğiz ki?
Dede, şimdi ben gidip elektrikleri kapatacağım. Sen de burada dur.
Emre, sence bu işe yarayacak mı?
Yarayacak. Yaraması lazım. Neyse, ben gidiyorum. Kapıyı da kilitleyeceğim. Otur istersen bir köşede.
Yok, böyle iyi. Hadi sen git ışıkları kapat.
Tamam, gidiyorum. Hadi bakalım.
Hadi Hayri, hadi. Alt tarafı ışıklar kapanacak, sen de karanlıkta duracaksın. Hadi.
Eyvah. Söndü ışıklar. Hadi Hayri korkma. Ama dur. Ben karanlıktan korkmuyorum. Demek doğruymuş. Korkularımla yüzleşince fobim gitti. Karanlıktan korkmuyorum yes. Teşekkür ederim Emre. Karanlıkla yüzleştim ve karanlıktan korkmuyorum.
Ne yaptım ki ben dede? Telefonda yazanları sadece söyledim o kadar.
Yo yo yo. Senin bana faydan çok dokundu.
Yardım edebildiysem ne mutlu bana dede.
Asıl bana teşekkür etmelisin Hayri.
Sana niye teşekkür ediyorum be kadın?
Çünkü ilk defa benim sayemde korkunla yüzleştin.
Ne diyorsun sen be? Nasıl senin sayende, anlamadım.
Dün gece sen tuvaletteyken ışıkları ben kapatmıştım. Benim sayemde karanlıkta kalmıştın yani.
Ne dedin? Demek dün gece ışıkları sen kesmiştin.
Ay, ağzımdan kaçırdım. Hayriciğim, ne yemek istersin sana yapayım.
Hiç beni yumuşatmaya çalışma Nazmiye. Bu sefer elimden kurtulamayacaksın. Gel buraya.
Eyvah.